Arkadaşlar bu dersimizde soyut işlemler olarak Piaget'in son dönemini bir inceleyelim ve Piaget defterini kapatalım bu yıllıkta. Şimdi soyut işlem veya diğer ifadesiyle formel işlemler veya diğer ifade, bunlar çok karışıyor, bana soru, soruyorsunuz bunu. Zihinsel işlemler dönemi, soyut işlemler dönemi, formel işlemler dönemi hep aynı ifadeler. Artık çocuklar arkadaşlar zihinsel olarak birçok işlemi yapabilir düzeye gelirler. Olgunlaşma tabiri kullanıyorum dikkat ederseniz. Ee, zihinsel anlamda dışarıdan veri gelmese de, gözümü kulağımı kapatsam da, somut verilere yaparak, yaşayarak öğrenmesem de artık işlemleri zihinsel olarak, yani soyut olarak kafamın içerisinde bilişsel olarak yapabilirim arkadaşlar. Hiçbir somut veriye ihtiyacım yok. O yüzden bu dönem soyut işlemler ve mantıklı haliyle işlemler, mantıklı işlemler yapıyorum bu dönem içerisinde. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diyormuşum. Ee, görüyorsunuz ki e, zaten düşünme becerileri ortaya çıkıyor. Farkındasınız değil mi? Hep düşünme becerileriyle dolu zaten. Çünkü burada artık soyut. Bak, düşünme becerileri bunlar. Bu düşünme becerilerinin normal şartlarda sizler Ö Y T'de göreceksiniz zaten. Fakat niye bunlar buradalar? Burada şunu anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar bunları anlatırken. Bak, bu düşünme biçimlerinin altyapısı soyuttur. Soyut düşünce olmadan hipotetik düşünemezsin. Çünkü varsayacaksın. Olmayan bir şeyi varsayacaksın. Anlatacağız, bunları konuşacağız. Veya analojide, andırmada, benzetmede, efendim kendi zihninden bir bağlantı kuracaksın. Gerçekte öyle bir bağlantı yok aralarında. Ama sen kuracaksın bu bağlantıyı ya da kurabiliyor olmalısın. Veya göreceli düşünmede işte Einstein'ın görecelilik e, kavramını, ve her şey görecelidir, zaman dahi görecelidir. Tüm kavramlar aşağı yukarı görecelidir. Özellikle estetik, etik kavramların göreceli olduğunu kavrayabilmenin altyapısı soyut. Soyut olmazsa bunu anlayamazsın arkadaşlar. O yüzden somut işlemler döneminde Einstein'ın veya işte bu kavrama böyle denilir ama e, bu aslında öyle de olabilir, aslında böyle de olabilir. Zamana, mekana, yere göre değişir bunlar falan diyemezsin. Anlamazlar desen de somut işlemler döneminde zor anlarlar. İleriye geriye doğru düşünme zaten başlamıştı işlem önce, somut işlemlerde. Burada ileriye geriye doğru e, düşünmek daha da ayrıntılı hale gelir. Daha da ayrıntılı hale gelir. Kombinasyonel düşünme var, konuşacağız. Birkaç özelliğe göre düşünebilme becerisi bu. Bunu da konuşacağız. Yani kısacası şu gördüğünüz özellikler Hepsi düşünme becerileri, tamam mı? Hepsi de soyutla ilgili arkadaşlar. Yani neyle ilgili, neyle, ne, ne, ne demek istiyoruz sonuç itibariyle? Bunlar soyut işlemler dönemi olmadan ortaya çıkmaz arkadaşlar. Soyut düşünme olmadan bunlar da olmaz. Tamam mı? Evet, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Peki. Ve buraya ait, oraya kadarki kısım düşünme becerileriyle ilgili. Burası ise şurada ergenliğe özel bir durumlar var burada. Azıcık da onları konuştuğumuzda bu soyut işlemler dönemini kapatmış olacağız. Dikkat ederseniz ben merkezcilik demiyoruz. Ergen ben merkezciliği diyoruz ve bu iki durumdan oluşur. Bunların da nedenlerini konuşuyor olacağız. Evet, şimdi konuşalım yavaş yavaş. Gelelim bunlara. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Soyut düşünebildiğimize göre düşünme becerilerinin ön plana çıktığı bir dönem burası. Artık somut nesneymiş, yaşantıymış, işte somutlaştır, haritaymış. Ama bunlara gerek yok. Her şey burada artık, kafanın içinde. O zaman ben kafamın içerisinde düşünme becerileriyle hareket ederek tüme varım. Bunlara e, hipotetik dediksiyon denildiğini de göreceksiniz. Hipotetik deduction dediğin denildiğini de göreceksiniz arkadaşlar. Tüme varım, tümden gelim, bunlar genel itibariyle hipotetik e, varsayımlar. E, şöyle oluyor. Tüme varımsal düşünme adı üzerinde e, tek tek parçalardan, özel durumlardan yola çıkarak bütüne, genele ulaşmak. Tümden gelim tam tersi. Bütünden yola çıkarak, soyuttan yola çıkarak somuta gelmek. Somuttan yola çıkarak soyuta gitmek. Tüme varımsal ya da özelden, parçadan, e, somuttan yola çıkarak e, bütüne varmak. Tüme varımsal, so, e, evrenden, soyuttan, bütünden e, yola çıkarak, genelden yola çıkarak düşünmekte, e, parçalara ulaşmakta e, tümünden gelimsel düşünme. Örneklerini e, verelim, tekrar verdik, verelim tekrardan. İşte e, ben besleniyorum, Ahmet besleniyor, o be, insanlar beslenir. Tamam mı? O susuz yaşayamıyor, hayvanlar susuz yaşayamıyor, bitkiler susuz yaşayamıyor, insanlar, insanlar, bütün canlılar susuz yaşayamazlar. Tüm canlılar su ile yaşarlar veyahut da. Tüme varıyorum. Evet, tüm canlılar falan. Tüm, genellikle tüm diye ifade edildiği için tüme varımsal. Burada da genel bir yargıdan, mesela tam tersini yapıyorum uzatmadan. İnsanlar e, beslenir, Ümit de beslenir, Eyüp de beslenir, Yasin de beslenir gibi. Veya işte e, kuşlar uçar falan gibi. Bunun gibi düşünme becerileri arkadaşlar. Yani burada evren kavramını olduğu için unutmayınız. Evren kavramı olduğu için Tümden gelimselde o soyutta. Tümevarım zaten somutta da vardır, soyutta da vardır. Devam ede gelir, gelir değil tabii gelir. Ee, o öyle de olur yani. Ha bunlar gördüğünüz gibi arkadaşlar zihnimizde önemli beceriler. Çünkü hiçbir e, veriye ihtiyaç duymadan zihnimizin içerisinde yaptığımız e, faaliyetler olduğu için o yüzden formel deniyor zaten bu kısma. Bak. Şimdi hipotetik düşünme, bunları Ö Y T'de de göreceğiz. Eğer benimle işlerseniz tekrar anlatacağız ama bunların versiyonlarını göreceğiz ama burada altyapısını anlatıyoruz. Hipotetik düşünme mesela. Hipotetik düşünebilme. Bu aynı zamanda bir düşünce biçimi. Ama hipotetik düşünebilme soyuta bağlı. Hipotez, değil mi? Varsayım, varsayım, hipotez, denence. Doğruluğu denenmemiş e, düşüncelere biz ne diyoruz? Doğruluğu gerçeklenmemiş, doğruluğu kabul edilmemiş düşüncelere hipotez ya da denence diyoruz. Denen, denenecek şey. Ama bunu nerede üretiyoruz hocam? Zihinde. Dolayısıyla bunlar mantıkta da mantıkta da şu işaretle gösterilirler hatırlarsanız ise. Mantıkta da bu şekilde önermeler gösterilirken bu şekilde gösterilirler. Mesela şu anda olmayan bir şey yavaş yavaş dünyamıza giriyor. Burada neyi örnek vermişim? Ha, robotları. Robot. Değil mi? Yapay zekalı robotlar insan hayatına girerse ne olur? Ve bunu düşünmek, ve henüz yoklar tam olarak. Tamam varlar, bayağı yaygınlaşıyor ama işte olmadan evvel bunu düşünmek hipotez kurarak düşünmektir. Varsayarak düşünmektir arkadaşlar. O yüzden ifade biçimi genellikle eğer iselidir. Eğerli iseli düşünme. Eğer insan hayatına akıllı robotlar, yapay zekalı robotlar girerse, girerse dikkat ederseniz ne olur? Neler olur? Toplumsal anlamda şunlar, şunlar, şunlar olur. Çok önemli bir düşünme becerisidir arkadaşlar. Çünkü eğer bilimlerin de gelişmesinin temelli olmasının nedeni budur. Hipotetik düşünme bilimsel gelişmelerin veya bilimlerin temelini oluşturur. Her bilim hipotezler kurarak ilerler biliyorsunuz. Çünkü aksi takdirde hipotez kuramasaydık her şeyi denemek zorunda olurduk. Ama bazı şeyleri ne yapıyoruz? Zihinde hemen zaten öyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olur. Ben onu denemeyeyim, bunu denemeyeyim, şunu denemeyeyim, şunu deneyeyim. En iyisi bu. Denenmeye layık olanı seçiyoruz. Tamam mı? Denenmeye layık olanı seçiyoruz bu sayede. O yüzden e, bir diğer adı da olasılıklı düşünmedir. Olasılıklı düşünme. Varsayımsal olasılıklı düşünme becerisi soyut işlemler döneminde karşımıza çıkar.
Peki bir diğeri analoji. Analoji ne? Benzetme değil mi? Ö Y T'de göreceksiniz. Bu öğretim yöntem tekniği olarak da kullanılıyor. İyi bilinen bir durumdan yararlanarak, iyi bilinen bir durumdan yararlanarak bilinmeyeni anlamaya çalışmak. Bildiğimiz şeye analoji diyoruz. Anlamaya çalıştığımız şeye hedef diyoruz. Analoji ile hedefler arasında bağlantı kuruyoruz. Mesela çocuklar zorlanıyorlar. En çok en çok kullanılan analoji örneklerinden, değil mi? Beyin işte grisi bir yapısı vardır, kıvrımlıdır, işte yağdan oluşur, yapı rengi şöyledir falan derken çocuklar zorlanıyorlar. Ne yapıyoruz? Aa, bu ceviz gibidir diyoruz. İyi bildikleri bir durumdan yararlanarak analojiyi yapıyoruz. Analoji iyi bildikleri bir şeye benzetiyoruz. Beyinde anlamaya çalıştığımız şey hedef. Bilinenden bilinmeyene doğru gidiyor değil mi? Mutlaka analoji yaptığımız şeyi çocuklar iyi bilecekler. Analojiyi kullanıyorum. Bu sefer hiçbir şeyi karşılaştırmama gerek kalmıyor. Zihinde yapıyorum. Lan şuna benziyor. Şunun göz merceğe, fotoğraf makinesinin merceğine benzetmek. İşte e, kandaki kandaki e, kan e, kürelerini nar tanelerine benzetmek. Dolaşım sistemini şehrin tesis, evin tesisatına benzetmek falan gibi gibi uzatılabilir. Bilinen bir durumdan yararlanarak bilinmeyenin özelliklerini belirlemek, bilinmeyeni daha iyi anlamak, analojik düşünmek. Bunlar Ö Y T'de de karşınıza çıkacaklar. O yüzden şimdiden biraz altyapı yapalım bunlara. Evet. Peki devam edelim. Başka ne var düşünme becerilerinden? Göreceli düşünme, adı üzerinde göreceli düşünme e, şu demektir arkadaşlar. Bir kavram çok önemli bir beceridir. Ergenlikten önce ya da soyut işlemlerden önce pek gerçekleşmiyor. Bir kavram zamana, yere, kişiye göre farklı anlamlar alabilir, anlamı değişebilir. Bu demektir. Kavramlar zamana, yere, kişiye göre farklı anlamlar alabilir. Mesela bir baba oğluna diyor ki, kızdırıyor oğlunu, babası oğlunu, yok tam tersi oğlu babasını. Diyor ki, sen de benim yaşıma gel, anlarsın ne demek istediğimi. Bak bu, bu saatte eve gelinir mi diyor mesela baba. Ee, çocuk da diyor ki ne var ki baba saatte, bu saat gayet normal ya, niye takıyorsun bu kadar kafaya falan derken e, diyor ki sen de benim zamanıma veya sen de benim konumuma gel, sen de baba ol, yarın ne demek istediğimi anlarsın falan. Ne demek istiyor? Bugün böyle düşünüyorsun ama bugün o düşündüğün özgürlük kavramı yarın değişecek. Değil mi? Veya işte saygı gibi. Hocam ne var bunda ya, bir kıyafet be, buna niye takılıyorsunuz falan. Ama kendisi de yönetici oluyor. Tabii canım şey olması lazım, formal olmak lazım, işte formal olmak, birlik, bütünlük, aidiyet duygusu falan değil mi? Biz de öğrenciyken karşı çıkıyorduk. Nedir bu kravat mıravat? Şimdi o kadar rahatlar, yine karşı çıkıyorlar.
O gömleği, o şeyi, tişörtü, okulun tişörtünü de giymek istemiyor. Evet, normal, normal. Zamana göre, göreye göre işte. Ona göre, buna göre, görelilik, sana kime göre diyoruz ya çoğu zaman. Estetik kavramlar, etik kavramlar çoğunlukla görecelidir. Onu da biliyoruz arkadaşlar. Peki, Ö S Y M'nin yine sevdiği bir e, kavram arkadaşlar. Buna da bir üç yıldız atayım ben yine. O yıldız gibi onlar çarpı değil ha, ona göre. Ben buradan o kadar oluyor mouse'la. Şimdi bütünleştirici, diğer ifadesi kombinasyonel düşünme. Kombinasyonel. Şu arkadaşlar. Faktörleri, probleme ilişkin faktörleri. Mesela bir problemin çok faktörleri vardır. İşte mesela, mesela e, uyuşturucu problemi. Benim kendi branşımla ilgili uyuşturucu ya da e, madde bağımlılığı. Çok farklı. Aile faktörü var. Anne baba iletişim faktörü var, çevresel faktörler var, ekonomik faktörler var, güvenlikle ilgili faktör var, oğlu var, var oğlu var. Daha saysak gider. Şimdi çok faktörlü bir konunun, e, çok faktörlü bir konunun evvela faktörleri analiz ediyoruz. Analizle başlıyor. Sonra da faktörleri birbiriyle kıyaslamaya ya da birbiriyle bütünleştirerek düşünmeye başlıyoruz. Mesela diyoruz ki uyuşturucuyla mücadelede en etkili ve en e, ucuz yöntemler acaba hangileri? Neresinden başlasak? Hangisiyle hangisini kombine? Aynı kıyafet kombine etmek gibi faktörleri birbiriyle e, farklı farklı düşünüyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Farklı farklı düşünüyoruz. Faktörleri birbiriyle e, farklı farklı düşünüyoruz. Hem birleşti. Mesela veya bir başka örnek vereyim buna. Bir başka örnek vereyim. Bir başka örnekte e, mesela dünyadaki en e, elverişli e, en elverişli gel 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 bakalım.
Seni seni.
İşte size bir e, canlı yayın sürprizi arkadaşlar. E, bu benim oğlum. Oğluşum Aliyar bu. E, bakmayın öyle saçlarının uzun olduğunda, bu benim oğluşum. El salla bir abilere, ablalara. El salla şöyle bir aferin sana.
Allah bağışlasın hocam.
Oğlum teşekkür ederim. Yani işlem öncesinin canlı şeyi burada hocam. Canlı kanıtı burada. <laughs> Hadi git sen, ben ders yapıyorum. Hadi.
Baba ama ben senin yanındayım.
Ama şimdi olmaz.
Anne, annem kızdı ama ben oynayamam ki.
Oynayamaz mısın? Annenle oynarsın.
Evet.
Hadi git bakalım. Şimdi benim dersim bitsin, gelince oynayacağız sana.
Baba.
Hadi.
Ama ben seni biraz konuşmak istiyorum.
<laughs> Bir saniye arkadaşlar, şunu bir içeri göndereyim. Ee, hemen.
Ya baba, baba.
<laughs>
Ne? Senin saçlarını koparacağım.
Niye? Neden? Neden? Neden?
Çünkü o, o senin.
Hocam maşallah çok tatlı.
Hocam mikrofonunuz.
Öyle hocam diyorum, bıcır bıcır işte öyle üç yaşına üç yaşına geliyor. Ee, üç yaşına gelmek üzere bıcır bıcır konuşuyor. Hiç susmuyor. Beni de rahat <laughs> bırakmıyor. Ee, peki devam edelim arkadaşlar. Ee, şimdi bütünleştirici düşünmede yani faktörleri analiz ediyoruz ve bu faktörler arasında ilişki kurarak düşünüyoruz. Bir örnek daha vereyim buna. Hani en verimli e, enerji biçimi hangisidir? Tamam, şimdi araştırıyorsunuz. Bak evvela bir araştırmayla başlıyor. Bu en verimli, bu analizle ilgili, analitik düşünmeyle ilgili. Ama siz diyorsanız ki o zaman faktörleri birleştireceğiz ya şimdi, kombine edeceğiz ya. En verimli ve en e, ucuz, e, en verimli ve en ucuz veya en temiz e, enerji biçimi hangisidir dediğimizde işte o zaman bak kombine ediyoruz. Doğalgaz olursa şöyle olur, bu olursa öyle olur, bu olursa bu. Bunlar kombinasyonel bütünleştirici düşünme becerileridir arkadaşlar. Böyle yaptığımızda yine soyut davranmış oluyoruz. Yine ergenlik döneminde karşımıza çıkıyor. Bu da bizim arkadaşlar. Peki metabilişsel düşünmeyi zaten e, metabiliş, meta üst düzey bunu konuşmuştuk biraz. Meta bireyin yukarıdan bakabilmek demek. Kendine bakabiliyor arkadaşlar. Burada kendine bakabiliyor. Yukarıdan bakmak demek. Kendi düşünce süreçlerinin farkında olmak demek. E, soyutla birlikte, formal işlemlerle birlikte bu da başlıyor. Yani kendi düşünce biçiminin güçlü ve zayıf yönlerini fark etmesi ve bu farka, buna metabilişsel bilgi deniyor ve buna yönelik de faaliyetler yapmasına metabilişsel kontrol. Mesela ben diyorum ki ben en iyi e, izleyerek öğrenirim. İzleyerek öğrenirim. Bu benim kendimle ilgili metabilişsel düşüncem. O zaman benim ne yapmam lazım? Bol bol video izlemem lazım, görsellere bakmam lazım deyip buna yönelik e, uygulamalar geliştiriyorsam, application'lar indiriyorsam veya videolar izliyorsam o da metabilişsel kontrol olur arkadaşlar. Tamam mı? Kişinin kendi düşünce süreçlerinin güçlü zayıf yönlerinin farkında olması demek, öğrenme stillerinin farkında olması demek, öğrenmeyi ona göre düzenlemesi demek kısacası arkadaşlar. Metabiliş. Zaman perspektifi kazanılır. Yine soyutla ilgili. Mesela biz ergenlere çok yaptırıyoruz okullarda. Bizim diyoruz ki onlara. Mesela işte on yıl sonra, yirmi yıl sonra kendini nerede hayal ediyorsun falan. Yani bunları yapabiliyorlar. Soyutla ilgili zamanda ileriye geriye düşünmeyle alakalı. Çok düşünme biçimleri var arkadaşlar. Çok düşünme biçimlerinin e, olduğunu söyleyebilirim.
İşte yansıtıcı, bunları daha sonra konuşuruz. Ama şimdilik bunlarla yetinelim. Ö Y T'de bunlara tekrar gireriz. Yansıtıcı düşünme, bunları konuşacağız daha sonra. Bunlar hepsi zaten konuşulacak. Analitik düşünme, eleştirel düşünme. Hepsi de soyutla başlar. Unutmayın arkadaşlar. Tamam mı? Peki. Şimdi o zaman e, gelelim. Daha bunları konuşuruz sonra. Burada çünkü girersek çıkamayız o düşünme biçimlerine. E, bunlar en belli başlıları. Bunların çoğunu konuştuk zaten. Onların bir kısmını da Ö Y T'de konuşacağız. Şimdi gelelim, burada bir şey kaldı arkadaşlar. Bir şey kaldı. O da ne? Şimdi bu ergen ben merkezciliği dediğimiz durum. Ee, ergen ben merkezciliği ergen ben merkezciliği dediğimiz durum arkadaşlar iki ana başlıktan oluşur. Yani burada e, burada ben merkezcilik derken işte başkalarının bakış açısıyla bu olaylara bakamama falan, böyle bir bencillikten falan bahsetmiyoruz. Öyle bir şey yok. Bahsettiğimiz şey kişisel efsane ve hayali seyirci. Yani bunlar ergenlikte özellikle ortaya çıktıkları için, ergenlik dönemiyle alakalı olduğu için bunlara ergen ben merkezciliği denilmiş arkadaşlar. Yani şu kişisel efsane ya da kişisel mit denilen şey arkadaşlar. Kişisel mit. Yani bu ne demek? Bir diğer ifadesiyle bana bir şey olmaz. Niye olmaz? Cevabı yok. Niye olmaz? Ama ergenler genel olarak bana bir şey olmaz diye düşünüyorlar arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya onu yazabilirim ben. Text şuraya. Bana bir şey olmazcı düşünce. Bana bir şey olmaz. Niye olmaz? Cevabı yok. Bunun Latince ismi omnipotenttir arkadaşlar. Omnipotent. Ergenler omnipotent düşünceye sahip oldukları için arkadaşlar, daha önce de konuşmuştuk hani şeyde fiziksel gelişim falan anlatırken riskli davranışlara, işte bu omnipotent düşünceden dolayı kişisel bir efsane oluşuyor. Bana bir şey olmaz gibi. Acı patlıcanı kırağa çalmaz. Bize bir şey olmaz hocam. Bu, bu, bu evrensel bir şey. Yani bunu gıcıklığına yapmıyor ergenler. Anne babalar zanneder ki bunu gıcıklığına falan yapıyor bu çocuklar. Ya ne oldu bu çocuğa? Melek gibi çocuktu. Efendim o gitti yerine lan bu lanet şey geldi. Hay kahrolası falan. Ee, bizi de mi buldu? Biz halbuki çok efendim böyle iletişimi kuvvetli. Bununla alakalı bir şey değil hocam. Hormonlar, hormonlar Derya zaten o düşünme biçimini de değiştiriyor. Adam kendini taştan, demirden, çelikten falan ölüm, ölümsüz. İşte herkes kendine göre bir mit oluşturuyor hocam. Mesela adam riskli davranışlar yapıyor. İşte diyorsun ki evladım sigara içme, alkol kullanma, işte uyuşturucuya hiç bulaşma falan filan. Yok hocam bize bir şey olmaz ya. Niye? İşte olmuyor hocam. Adama bir şey olmuyor. Niye olmuyor? Belli değil. Kendince bir efsane, kendince bir mit oluşturuyor arkadaşlar. Mesela çıkıyor yüksek yüksek yerlerden e, sırf etrafındaki kişilere, özellikle de iki üç tane kız falan varsa oralarda, bir erkekse bu hava atmak için kendini öldürme derecesine geliyor mesela. Yüksek yerlerden atlama, hızlı araba kullanma, efendim kavgalara karışma, bir şey olmaz. Nasıl bir şey olmaz arkadaş? Yani sonuç itibariyle senin derinde bizimkisi gibi değil mi? Kurşun geçirmiyor mu yani? Bir şekilde bu ergenlik dönemine özel bir düşünme biçimi ve geliştirilen bir savunma mekanizması gibi arkadaşlar. Tamam mı? Savunma mekanizması gibi diyebiliriz buna arkadaşlar. Ve bir de hayali seyirci var. Yine ergenlik dönemine has. Yani zannediyor ki ergenler, e, riskli davranışlara girmelerinin sebebi bu, omnipotent. Zannediyor ki ergenler arkadaşlar, herkes onları izliyor. Yani böyle dışarı çıktığında, yani milletin başka işi gücü yok, affedersiniz. Hani sen ne giymişsin, ne aman nasıl giymişsin, ne marka giymişsin, ne bunu hesap ediyoruz yani biz. Bir ergen dışarı, aman bir ergen dışarı çıktı. Dur bakalım ne giymiş, ne e, görünüyor, ne nasıl konuşuyor falan. Yani böyle hangi, sanki böyle ergen dışarıya çıktığında podyumda veyahut da bir film sahnesi, filmse motor, action, kamera, ışık falan e, oldu kesme. Yani arkadaş kim e, yani Yalova kaymakamıyla kimse o kadar fazla ilgilenmez yani. Hani kendini o kadar da nimetten, ama ergende böyle bir izleniyorum, herkes beni takip ediyor algısı var. Dolayısıyla konuşmasına çok dikkat ediyor. Konuşmasına çok, imajı, beden imajı bu yüzden çok daha önemli. Aman kötü görünmemesi lazım. Koca yani ünlü bir ergenus yani bunu şimdi herkes takip ediyor öyle dışarıya çıkınca falan öyle şey olmaz yani hani lanet tayin bir şeyler giyemez falan. Değil mi? Saat maat falan bir şey aldıysa böyle saat kol buradan geliyor böyle kaç aa falan diye böyle bir e, saat yani orada görünmesi <laughs> lazım falan gibi oluyor. Yani herkeste var bu e, artık ne diyeyim saflık mı diyeyim, tevekkallık mı diyeyim, ne diyeyim artık bizim buranın tabiriyle. Bu var. Bu ergenlik dönemine ait bir e, ergenlik dönemine ait bir e, düşünme biçimi. Bu da ergenlikle ilgili arkadaşlar. Peki. Evet, bunu da konuştuk. Sorusu olan var mı arkadaşlar bu konuyla ilgili? Bunlarla ilgili sorusu olan var mı?
Yok anladığım kadarıyla. Peki. Şimdi bunu e, e, bunu konuştuk. Bunu konuştuktan sonra bunları da hep konuştuk. Evet. Arkadaşlar, şimdi Vygotsky'ye geleceğiz. E, kaç dakikamız kaldı? Gir, girmeyelim Vygotsky'ye, girmeyelim. E, girmeyelim Vygotsky'ye. Biraz dinlenme zamanı kalsın size. Kaçta, kaç yazdı İsmail Hocam? Dersi. Bakıyorum.
elli geçe başlayacağız hocam.
elli geçe mi?
Evet.
Tamam, olmuş. O zaman burada kalalım arkadaşlar. Bir sorunuz yoksa e, ben burada bitireyim dersimi. Böylelikle soyut işlemler dönemini de anlatmış olduk size. E, var mı bir sorusu olan?
Yok hocam, çok teşekkürler.
Haftaya da Vygotsky'yi bir saatte Vygotsky'yi bitiririz. Vygotsky o Piaget gibi uzun uzun anlatmayacağız. Zaten üç dört tane kavramı var. Ondan sonra da dil gelişimine geçeriz haftaya. Peki o zaman hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıklı kalın inşallah. Kendinize çok dikkat edin. Haftaya görüşürüz. Tamam.
Allah'a emanet hocam. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun siz de hocam.
Görüşmek üzere hocam.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin.